Bebee'nin karnı acıktı. Bebee'nin karnı acıktı. Hadi birlikte bebeğe yemek hazırlayalım. Merhaba Bebee, söyle bakalım bugün canın ne istiyor?
İbrahim, bugün canım yaş pasta istiyor.
<gasps> Yaş pasta mı? Ben yaş pastaya bayılırım. Sen seviyor musun? Şimdi Bebee sana mükemmel bir yaş pasta yapacağım. Tam 6 katlı bir yaş pasta yapacağım. Ve ilk katımız pembe olacak. Hadi yaş pastayı yapmaya başlayalım. Hamur yuvarlak olduktan sonra onu bıçakla keseceğim. Kesim işlemimiz tamam. Şimdi de hamuru kaldırabilirim. Ve şimdi de yaş pastamızın ilk katını yerleştiriyoruz. Hadi hadi diğer rengimizle devam edelim. Ve ikinci katımız da hazır. Şimdi onu keseceğim. Hadi üçüncü katı yapalım. Ve kesim zamanı.
İbrahim mükemmel görünüyor.
Teşekkürler Bebee. Ama son bir kat daha var. Ve şimdi de son dilimi kesme zamanı.
Hadi son dilimi de yerleştirelim.
Yiyebilir miyim İbrahim?
Bebee, daha süslemelerini yapmadım.
Tamam.
Bebee, bence pasta şimdi daha da güzel oldu.
Bence de İbrahim.
Hadi hadi, pastayı tabağa keselim. Bebee, hadi tadına bak. Afiyet olsun.
Mükemmel, çok lezzetli.
Pastamı beğendiğine çok mutlu oldum bebee. Sen pasta seviyor musun? Hadi hadi. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.